Kanalımdan hepinize merhabalar. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Yalı Çapkını elli yedinci bölümünde neler yaşanacak? Ferit Seyran'ı bulacak ve Seyran'ın vücudu tanınmaz halde olacaktır. Abidin arkadan ateş edip Akın'ı durduracak. Kazım kızını bu halde görünce Akın'ın annesine ateş edip öldürecek. Ferit hemen Seyran'ı hastaneye yetiştirecektir. Seyran çok kötü bir haldedir. Bunu gören Ferit adeta yıkılacak. Daha yeni kavuşan Ferit'le Seyran'ın hayatları alt üst olacaktır. Tüm bunlara sebep olan Hattuç vicdan azabı çekecektir. Durumu çok kötü olan Seyran uzun süre tedavi görecek çünkü Seyran'ın vücudunun bir kısmı yanmış durumda. Seyran acılar içinde kıvranırken Ferit kahrolacaktır. Kazım'la Ferit Seyran'ın intikamını almak için Akın'ın peşine düşecekler. Suna Kaya'dan boşanıp Abidin'le evlenecek. İfakat ise artık Korhanlar kaynağına giremeyecek. Asuman da büyük bir tehlikenin içindedir. Videomuz şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.